Ben Bayram Demircan, Tokat Zile Yalınyazı Köyü. Benim e, şu anda ektiğim arazi yüz yirmi dönüm arazi var. Arpa, buğday, ayçiçeği, yonca bunlar var. Ecobor'la televizyondan tanıştım. E, telefon ettim, istedim, gönderdiler sağ olsunlar. E, arpaya bu uygulama yaptım. Çok memnunum, çok da güzel oldu. Yağışımız da güzel. Geçen seneye göre de arpalar e, çok azıdı. Kelleler de çok güzel, bak şuna bak. kırk kırk beş e, sayısı var. Dolgun. Çok güzel. Memnunum. Boyu da bir metreden fazla. Bir metreden çok fazla. Bak görüyorsunuz, tam nereye geliyor. Renk o biçim. Düzeni güzel. Çok güzel. Diğer bitkilerimize de ayçiçeğinde tabandan uyguladım. Bir de ikinciye uygulayacağım. Ondan da memnunum. Bir başka tarla ayçiçeğim daha var. Ona uygulamadım. İkisinin arasındaki farkı göreyim diye bugün gittim, ikisinde dolandım. Buranın farkı oradan on sefer üstün. Maliyette fark var. Bayağı da fark var. Çünkü ayçiçeğinde öbürkünden on kilo noksan attım. Bor ektiğim yere on kilo kök gübresi noksan ektim. Oysa ki orada on kilo fazla, bura oradan daha üstün. ECOBOR ektim daha üstün. Ben de herkese tavsiye ederim. Bütün kasaba halkına, köye, çevreye, bütün herkese tavsiye ederim. İşte örneği burada. İlk şeyde alo dediler. E, şüphesiz de gönderdiler. Biz de burada P T T kanalıyla aldık. Herkese tavsiye ederim.